Herkese merhaba arkadaşlar.
E, bilgisayardan aç.
Epiklava Epiklava'da Minecraft oynamak dünyanın en eğlenceli oyunudur. Minecraft dünyanın en eğlenceli oyunu olduğu gibi de bu Epiklava daha da eğlenceli hale getirmiştir. Ve köpekler için yemek kasınca, böyle çiftlik yapınca daha eğlenceli olabiliyor bu oyun. Epiklava dünyanın en güzel oyunu olmanızın ikinci sebebi de en fazla survival oynayan olarak da size çok teşekkür ediyorum her şey için. Kuzenim de konuşmak isterse konuşur. Çok konuşmadan oynamaya devam etmeye çalışacağım. Yiğit, konuşmak ister misin?
Yok.
Tamam. Mesela kuzenim öldü. Faber Hones abi, sana, sana teşekkür ediyoruz her şey için. Oyunlarda çoğu oyunu güzel yapıyorsun. Özel şu Epic Lava'da en sevdiğim özellik de V I P'lerin elli kredi olması. En ucuzu elli, elli kredi. Ama sponsor V I P yerine onun adını sponsor yapsan daha güzel olma ihtimali var. Sponsor V I P olarak gözükünce çünkü kötü gözüküyor diye düşünüyorum ben. Ama size göre kötü gözükmüyorsa bana göre de kötü gözükmüyordur. Bu video çok uzun olmayacak tabii ki. Çok da konuşmadan oynayacağım için. Ve şöyle on dakikayı yirmi dakikaya sığdırabilirsem, işim olmazsa oynayabilirim. Faber Hones abi, Just Diaz abi, size çok teşekkür ederiz her şey için. Oyunlarda her şeyin zevki var valla. Ama özellik şunu, şu özellik kötü olmuş. Baltayla kırdığımız zaman üç tane veya iki tane kalıyor. O da fazla lag, fazla lag olmuyor. Asla lag olmuyor. Bak, elimi çektim sadece böyle bile, böyle bile alabiliyorsun. Her türlü Epic Lava'ya güven olur. Epic Lava'ya para yatıracaklar, yatırabilirler.
Ben yatırmadım. Yatırmadan kasılmaya çalışıyorum. Yan hesaplarım yok tabii ki. Yan hesap açmak yasak mı değil mi bilmiyorum. Çünkü kardeşimin var hesabı. Benim üstüme. Kuzenimin var. Ve başka bir tane arkadaşımın hesabı üstüme benim yapılı. Epiklava'da herkesle beraber oynamak çok eğlenceli ama arkadaşım çok oyuna girmediği için, her girişte de bunun ismi gözüktüğü için isim vermek istemiyorum oyuna. Tabii ki. Bu yüzden böyle bir şey yaptık. Böyle Epiklava'ya teşekkür etmek istedik. Epiklava olmasa biz nerede eğlenirdik? Mesela birkaç tane daha sunucu var ama Epiklava'dan daha eğlenceli değil. Epiklava Survival gelip ondan sonra F dört yüz elli yediye özelden ben videodan geldim yazarsanız çok sevinirim. Lütfen böyle yazalım. Beni mutlu edelim. Ve ben her yazan kişiye de beşer veya onar K para atacağım. Yani bunları demiş olayım ben. İsteyenler alabilir. Ama istemeyenler almayabilir. Size kalmış bir şey bu. Şöyle bakalım. Evet, galiba Shulker'ım alındı. Başa. Mavi olan alınmış galiba. Evet, mavi olan almışlar. iki yüz on beş K para. Şöyle. Ve ben şöyle bak. Şöyle her beşer dakikada bir bakmayı deneyeceğim. Epiklava. Sormak istediğim şey şu. Sadece bunun neden olduğunu bilmiyorum. Böyle bastığım zaman ses gelmiyor. Ben bunun sesini seviyorum böyle. Bunun sesi olmasa iyi olur. Hayır, saldırma, saldırma. Al, al. beş veya on K atmayı deneyeceğim dediğim gibi. Ben bu cobblestone saldıracağım. Evet, tamam. O zaman maalesef öldürmek zorundayım. Maalesef öldürmek zorundaydım.
Yiğit bir şey demek istiyor musun? Videoya. Bu arada Epiklava'da çekilişler var. Böyle V I P çekilişleri, güzel şeyler çekilişleri, anahtar çekilişleri. Özellikle pinyata dolduğu zaman çok eğlenceli oluyor. Voteler bir başka. Voteleri verdikten sonra o on iki veya on sekiz tane altın elma alıp ondan sonra anahtar satmak çok eğlenceli. Diğer iki videoda V I P alırsam alabilirim. Alabilirsem alırım. Ama alamazsam maalesef. Şimdi süre süre almayı ben tercih ediyorum. Böyle konuşarak yapmayı deniyorum. Epiklava'ya çok teşekkür ediyorum. Ve şunu belirtmek istiyorum ki bu videonun alt tarafına Epiklava lütfen yorum yazabilir mi? Epiklava yorum yazarsanız çok güzel olur. Kameraman hesabı yetkililerden biri de bu. Bakalım kaç dakika olmuş? yedi dakika. Tamam. Şimdi de çok konuşmadan yemek kasayım. Bunları o mister Sandalye de kuzenim. Klana alım yoktur. Kendi klanı benim değil çünkü. Güzel klanlara girmeye çalışıyorum. Para kazanmaya çalışıyorum. YouTube'da ilgi, YouTube ilgilendiğim bir yer. Ben bunu böyle kısa videolar yapıp TikTok'ta paylaşmayı deneyeceğim. TikTok hesabımda hesabımı da ben vereyim. Yorumlarda yazıyor TikTok hesabım. Lütfen takip edebilirsek iyi olur. Bin takipçi olunca Minecraft yayınları açacağım. Özellikle Epiklava oynayacağım. Epiklava'dan başka çok sunucu oynamamayı tercih ediyorum. Çünkü Epiklava, Epiklava anlattığım gibi çok güzel bir sunucu. Daha fazla konuşmadan yemek kasayım diyeceğim de konuşmadan durulmuyor Epiklava karşısında. Konuşmamayı deneyeyim diye diyeyim. Twitch adımda değiştireceğim. Twitch adımı. Twitch adımı da ben söyleyeceğim. P U B G alt tire oynuyoruz. Bunu Epiklava alt tire oynuyoruz yapacağım.
Yiğit, demek istediğim bir şey var mı? Biraz sen konuş. Ben konuştum çok. Biraz da sen konuşmak istiyor musun? Kendini sessize alma. dokuz, dokuz buçuk dakika olmuş. Yiğit, konuşacaksın mı? beş altı sadece böyle iki üç cümlede Epiklava'yı seviyoruz filan desem bile yeter.
Yok.
Epiklava zaten çok güzel bir sunucu. Her gün beni her gün beni çağırıyorsun.
Doğru. Ama gelmiyor arada.
Gelemiyoruz. Öyle diyelim. Neden gelemediğimi de şöyle kısaca anlatayım. Yani kuzenim biliyor tabi ama gene de ısrar ediyor. Anneannemlere gidiyoruz. Anneannemlere dediğim dedemlere. Çünkü anneannemi kaybettik. Kanserden dolayı. Yumuşak doku kanseri. yüz milyarda bir mi? Öyle bir şeydi. Faber Hones. Abi Faber Hones diyen var. Faber Hones diyen var. Sana başka hitap edenler var. Ama Minecraft sonu bu. Ben öyle bir şey dediysem hiç öyle bir şey hayatımda demem. Bir tane arkadaş geldi. Onu da banlattırdım. Diyor ki Faber Castell, Faber Castell. Arkadaşlıktan sildim, her şeyi yaptım. Ondan sonra işte onunla bir daha da oynamamaya karar verdim. Ve burada videoyu sonlandırmak istiyorum. İzin varsa. Hadi görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.